Günaydın. Selamun aleyküm. Güzel bir pazartesi sabahından herkese mutlu, huzurlu hafta başları diliyorum. Ve gezime Erzincan'ın ilk ve tek alışveriş merkezi olan bu yerden gezime başlıyorum. Opet, Ergan Alışveriş Merkezi, Neon Hastanesi. Evet, Erzincan'ın tek özel hastanesi olan Neon Hastanesi. Şimdi yavaş yavaş tabi ilerlemeye devam ediyorum. Erzincan o kadar kalabalık bir memleket değil. İşte gördüğünüz gibi trafikten de anlaşıldığı gibi. Çok sade. Öyle yüksek yüksek binaların olduğu bir memleket de değil. Çünkü siz de biliyorsunuz ki burası bir deprem bölgesi. Evet, ışık bize yanıyor. Biz de geçelim. Şirin bir şehir. Şu kısımlar Erzincan'ın en lüks mahalleleri. Yani nezih, sakin mahalleleri. Şehirden daha uzak. Tabii yürüyüşümüze devam ediyoruz. İyi yerden çıkış yaptık. Erzincan Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü karşı bina.
Erzincan'da genelde bu parklardan çok var. Nezih, güzel, sakin. İstanbul'da böyle yerleri bulmak çok zor. Böyle sakin olacak da böyle yerleri bulmak çok zor. İstanbul'da ne kadar park yaparsanız yapın, insanlara yetmiyor. 3M Migros karşı tarafta. Evet, şurada bir hafiften elimizi yüzümüzü yıkayalım ve devam edelim. Evet, çeşmemizi gördük. Elimizi yüzümüzü yıkadıktan sonra tekrardan devam edeceğim. Evet, elimizi yüzümüzü yıkadık ve gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu taraf kısım hep bir park. Cadde boyu böyle komple. Zaten bu parkın sonunda belediye, Erzincan Belediyesi. Evet ve nihayet parkın sonuna doğru gelirken parkın sonlarında bir halı sahamız var. Şimdi birazdan Erzincan Belediyesi ile karşı karşıya geleceğiz. Daha önceki videolarda söylemiştim. Erzincan dağlarla kaplı. Her tarafı tepe. Çok küçük bir ovalık kesim var. Ve o kesimde de insanlar İnsanlar yerleşim bölgesi olarak kullanıyor. Burası Erzincan Luna Parkı. Burada diyebilirim ki burada tek Erzincan'a has bir Luna Parkı. Tabi bu arada da hava çok sıcak, yani sabah saatleri olmasına rağmen hava gerçekten hissedilir derecede sıcak yani. İşlerimizi bitirdik. Bir mola verdik. Kars'tan Erzincan'a dönüş yaptık. Şimdilik yaklaşık bir 3 hafta sonra filan tekrar Kars'a geri döneceğim. Artık ekim dikim işleri var. Onlarla uğraşacağız. Gelmişken de sizlere Erzincan'dan bir video çekeyim dedim. Şuradan Meva Otel var. Karşı tarafta. Çam kozalakları kurumuş ve dökülmüşler. Ayaklarımızın altına takılıyorlar. Evet. Ve nihayet Erzincan Belediye Binası. Şimdi ben size ön görünümünü de göstereceğim. Evet, Erzincan Belediye Binası. Bu kısımda daha çok resmi daireler ve parklar varken diğer kısımda da daha çok özel şirketlere ait iş yerleri var. Karşı kısımda.
O yüzden karşı kısımdan gitmeyi pek istemedim. Çünkü burası yeşillik, park, bahçe, gölgelik. Karşı kısım biraz daha ağaçtan yoksun olduğu için o taraftan gitmek istemedim. Simay Otel'de karşıda. Yani Erzincan küçük bir yer olmasına rağmen oteli de bol yani. BP. Evet. Evet Erzincanlılar. Aşık Ali Ekber Çiçek. 1935 ve 2006. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Erzincan'ın simgelerinden bir aşık. Şimdilik yine artık videomun biraz sonuna doğru geliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.